Girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now.
Harika.
Girls with their nails done. I think the girls with their nails done.
Hiç risk atmıyor.
Adam önümde tam. Çıkamıyorum. Bu nereden? O beni halletti. Kanka galiba tepeye çıkmış ya. Seyfe geçtim. Seyf'teyim. Bir tık geri. Geliyorum kanka. Görmüyor, görmüyor, görmüyor.
Sana uyuz oldum. Bir tanesini çaldı herhalde bu. Şunu bitir. Vurman lazım. Mermim yok. Harikasın. Volki sen şurada bir...
Dışarıdalar.
Kaldı, hepsini kaldı.
Abi, abi sol çıkılıyor çıkılıyor. Soldakiyi düşürdüm.
Dörtten büyük dürbün var mı?
İçeriden çıktı geri geldi ya.
De, tamam o zaman.
Geldi.
Ateş ettim adamlara.
Volkan çok iyi. Kaya kaya kaya. Sağdaki kaya. O kaya da Volkan.
Ne? Ne mi senin?
Kayayı vurdum ha.
Sesim yok. Ya ben de diyorum. Volkan abi ne yapıyor?
Watch out!
Volkan abi o güzel oyuna yakıştı mı bu hareket?
Dipili vur dipili.
Volkan abi yani o güzel harekete yakıştı mı bu? <laughs> Başaram neyi başaram?
Çalmasın diye yanımıza mı geldi lan?
Şunu bitir, şunu bitir.
Neyi baş... Görüyorsun abi iki kişiler.
Görüyorum da cam basmam lazım.
Volkan abi şunu indir.
Sağdan açılıyor.
Arabanın çok güzel. Çok güzel.
Burada önüme yattı. Harikasın. Şu arabayı al.
İki tabi uzak git.
Araba.
Sağdaki tepe abi.
Bunda var.
Arif iyi izle Arif.
Yavaş gidiyorum zaten fark, farkındaysan.
Efendim abi?
Basmam. Basmam oğlum.
İyi izle, iyi izle.
<laughs> Bak şimdi öleceğiz bak. Emre abi sol yap. Emre abi sol yap. Evlere gideceğim bak. Dur video alıyorum burayı dur. <laughs> Emre abi gaza bassana.
Var ya ne kadar kibarım bir bilsen.
<laughs>
Yeni doğmuş çocuğun elini tutar gibi. Yeni yeni doğmuş çocuğun elini tutar gibi gidiyorum kanka.
Volkan emin ol atlamaya fırsatın kalmaz. Tıtık yapsın yeter. E, tamam işte. Üç mermi.
Drop'a da çarpsan abi bir de çok güzel oluyor çarp. Artık arabayla çarpınca abi yeni skin veriyormuş. Bas bas.
Ay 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 ay, ay çok tatlıyız. İnin. Boş ver lanet olsun arabayı.
Orada. Solda.
Beni mi izliyorsun Volkan'ı mı?
Küçük cama bak lan. Tekli küçük cama bak Volkan.
Kapı arkasında mı?
Silahı görmüyor musun lan baktan gördüm.
Kaçtı la kaçtı, arkaya kaçtı adam.
İçeride. Bitti. A M ile vursan abi onu. Sonuncularını A M ile vursan. Nerede ki? Lazer tak abi yaklaşsın kafana.
This is the future. Evolution. This is the future.